Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir konu 3 soru başlığı için 3 güzel integral sorusu çözelim. Birinci sorumuza başlayalım. Şekildeki S1 ve S2 taralı alanları birbirine eşit olduğuna göre A noktasının ordinatı kaçtır? Şimdi bu soruda dikkat etmemiz gereken şey S1 ve S2 alanlarının birbirine eşit olduğu. 6'yı koydum. Burası kaçtan geçti? 36'dan. Soruyu çözmeye tam olarak başlamadan önce size bu konuda da işinize yarayacak şöyle güzel bir bilgi vereyim. Eğer denklemim ikinci derecedense, yani y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde ise bunun üzerinde aldığım bir noktada, yani şurayı alalım. Burası a, burası da 2a olmuş olur. Şimdi S1 alanını bulalım. Burası 6 idi, burası 36. Total yani S1 ve S2 2a artı a'dan 3a olduğu için bir de 3'e bölelim. Yani 6 çarpı 36 bölü 3'ten 72 gelir. Burası da S1 alanı olur. Şuraya hemen yazalım. 72. Daha sonra S1 ve S2 birbirine eşit olduğu için S2 de 72 olur. Şimdi bakıyorum. Bu şeklin tamamı bir dikdörtgen belirtiyor. Yani 6 çarpı 36'dan 216 yaparsa eğer şuradaki kalan alanı bulmak için 216'dan 144'ü çıkarırım. 144 S1 ve S2 alanlarının toplamıydı. Ve burası da 72 oldu. Şimdi şurasının tamamı 6 idi. Bize A'nın ordinatını soruyor. Şimdi şurası şöyle bir üçgen belirttiği için yani 6 çarpı x bölü 2 eşittir 72 ise x'imiz burada ne gelir? 24. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şuranın tamamı 36 idi. A'yı bulmak için de şurada 36'dan 24'ü çıkarırsak A'nın da bize ordinatını sorduğu için A 12 olur. İkinci sorumuza geldik şimdi. Şekilde y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiş. A ve B bulundukları bölgelerin alanlarıdır demiş. Şimdi demiş ki 0'dan 10'a eksi 20'ymiş. Yani 0'dan 10'a dediği için şu alanın tamamı oluyor. Şimdi arkadaşlar B'ye dikkat edin. X ekseninin altında kaldığı için A artı eksi B eşittir eksi 20 olur. Şöyle toparlayıp güzel yazarsak bunu A eksi B eşittir eksi 20 olur. Şimdi buraya bakıyorum. Bu da 0'dan 10'a mutlak fx dx eşittir 40 demiş. Şimdi mutlak değer dediği için x'in altında kalan şu kısmı silip şöyle şu şekilde x ekseninin üstüne alalım. Burası da tekrar B alanı olur. Yani A artı B eşittir 40 gelir. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak B'ler gitti. 2A eşittir 20'den A 10 olur. Gelip burada A'yı yerine yazarsam B'yi de 30 bulmuş oluruz. Bize soruda diyor ki B bölü A oranı kaçtır? Yani 30 bölü 10 eşittir 3 olur. Üçüncü soruyla devam edelim. Fx eşittir x kare fonksiyonunun x eşittir 2 apsisi noktasından çizilen teğet doğrusu ve OX ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok güzel bir soru. Ben sizler için soruyu çözmeye başlamadan önce soruda belirttiği şekli çizdim. Şimdi şekli tekrar incelersek zaten fx eşittir x kare fonksiyonu bir parabol belirtir. X eşittir 2 apsisi noktasından çizilen teğet doğrusunda eğer buraya 2 dersek şöyle şu şekilde parabole teğet bir doğru olacak. Şimdi 2 yerine yazdığımda ne oldu? Şurası 4'ten geçmiş oldu. Bize soruda diyor ki OX ekseni arasında kalan bölge. O zaman soruda belirttiği bölge şu küçük kırmızıyla boyadığım kısım olmuş oluyor. Şimdi bize sorulan kısma yani şuraya A diyelim. Şuradaki alana da B diyelim arkadaşlar. Şimdi integrali yani alanı bulmak için bir integralimizi yazalım. O da ne olmuş oluyor? 0'dan 2'ye x kare dx. Ama arkadaşlar şekle dikkatli bakarsanız bu 0'dan 2'ye x kare dx yani yazdığımız integral a artı b alanının integrali olmuş oluyor. Ama bize sadece a lazım. Öyleyse ne yapalım? Buradan b'yi çıkaralım ki sadece a'yı bulalım. Şimdi b'yi bulmak için de doğru denklemini bulmak gerekir. Denklem nasıl bulunur arkadaşlar? Eğimi bularak. Eğimi bulmak için de y'nin türevini aldık. Şimdi yazalım. Y eşittir x kareydi. Y'nin türevi ne oldu? 2x. Şimdi geldim yerine 2'yi yazdım. O zaman y türev ne oldu? 4. Yani eğim ne olmuş oldu? 4. Şimdi geçtiği noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini yazıyorum arkadaşlar. X eksi 2 çarpı 4 eşittir y eksi 4. Şimdi buraya y'ye 0 verdim. X eksi 2 ne gelmiş oldu? Eksi 1. X ne gelmiş oldu arkadaşlar? 1. Şimdi B'nin alanını bulalım. O da şöyle bulunur. 1 çarpı 4 bölü 2'den yani 2 gelmiş oldu. Şimdi B'nin alanını bulduğumuz için gelip burada integrali alıp sonra çıkan sonuçtan da B'yi çıkaracağız. Alalım. X kare dx'in integrali şöyle kırmızıyla yazıyorum. X küp bölü 3 olur. Sınırlarımız 0'dan 2'yeydi. Şimdi 2'yi yerine yazıyorum. 8 bölü 3. 0 zaten yerine yazdığımda 0 gelir. İntegralin sonucu 8 bölü 3 gelir. Fakat bu A artı B'nin alanıydı. Şimdi B'nin alanını 2 bulduğumuz için 8 bölü 3'ten de 2'yi çıkarıyorum. Cevap 2 bölü 3 gelir.